Oh şuraya şimdi bari kimse görmesin lan. Hem çiçek faydalanıyor hem de ben.
Ananı, nananı. Kim lan bu benim çiçeğime işeyen? Terbiyesiz seni. Nananı.
Kimse görmedi deme lan ha. Kimse görmedi deme lan. Göremezsiniz zaten, yok ki bir şey lan. Anam anam anam. Ulan bu çiçek var ya kocaman olur lan şimdi. Kimse görmeden şuradan tüyelim. Hadi boy boy çiçek. Büyüyünce bana haber ver lan, tamam mı? Hadi bakayım güle güle.
Ananı, nananı. Gene haberlere çıkmışım. Nınını yapmış diyor. <laughs> Çocuk adam sen bittin. Seni nınını yapacağım şimdi. Beni bu kostümle tanıyamayacaksın. <laughs> Çocuk adam. Nınını zamanı geldi. Hemşire olarak yanına geleceğim. Nınını. <laughs>
Ulan arkadaş hiç mi bunlar temizlik yapmaz ya? Bütün temizliği ben mi yapacağım lan? <laughs>
Lan Allah kamili lan, görmüyor mu lan? Duş alıyorum burada. Niye banyoya cart diye dalıyorsun lan? Cıplak olsaydım ne yapacaktın lan he? Her yerimi görecektin benim.
Merhaba, nasılsınız? Benim adım Çiçek. <laughs> Merhaba, ben Çiçek. Ulan çiçek mevsimi mi kaldı? Allah seversen ne çiçeği? <laughs> Çiçek diyor. <laughs>
Ne çiçek mi dedi biri lan, çiçek dedi anam. Kim lan bu çiçek diyen? Geliyorum çiçeğim benim. Kim lan çiçek nerede? Çiçeğim benim, çiçeğim merhaba. Ananı senin. Lan bu boya nereden geldi lan? Anam şunun güzelliğe bak lan. Çiçeğim benim. Güzel çiçeğim. Lan Ercan abi kalpten vuruldum da ben, bana geldi herhalde. Çocuk adam sen misin, hasta mısın dedi lan.
Ben de hastayım.
Konuşma lan, senin Allah belanı vermiş zaten, sen ne konuşuyorsun lan? He, ne hastası oğlum, burada tek hasta benim lan, bana bakacak bayan.
Ne halin varsa gör baba ya, Allah Allah, ben gidiyorum.
Defol git, lanet pislik seni, mikrop yuvası. Puh, gelme lan.
Ercan abicim baksana, hasta dedi, ben de maskemi taktım ama virüs bulaşır, bir şeyler olur.
Ulan seni doğurtan ebeye selam söylemek isterim buradan, lanet olsun sana. İğrenç çocuk seni, maske takmış bir de, utandırma lan beni. Tanımıyorum lan ben bunu. Ulan o kadar yor geldik, çişim nasıl geldi lan, ne yapayım oğlum lan, gideyim de bari bir yere işeyim lan, ne yapayım, nereye işeyim lan ben? Aha şurada bir tane çiçek var, gideyim de bari çiçeğe sulamaya gideyim. Hem çiçek faydalansın hem de ben. Oh şuraya işeyim de bari kimse görmesin lan. Hem çiçek faydalanıyor hem de ben.
Ananı, nananı. Kim lan bu benim çiçeğime işeyen? Terbiyesiz seni. Nananı.
Kimse görmedi deme lan ha. Kimse görmedi deme lan. Göremezsiniz zaten, yok ki bir şey lan. Anam anam anam. Ulan bu çiçek var ya kocaman olur lan şimdi.
Nananı, seni gidi çocuk adam. Sen demek ki buradaydın. Seni nananı yapmazsam ben de sana Görürsün. Nı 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 nı.
Kimse görmeden şuradan tüyelim. Hadi boy boy çiçek. Büyüyünce bana haber ver lan, tamam mı? Hadi bakayım güle güle.
Ananı nı nı nı. Gene haberlere çıkmışım. Nı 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 yapmış diyor. <laughs> Çocuk adam sen bittin. Seni nı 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 yapacağım şimdi. Beni bu kostümle tanıyamayacaksın. <laughs> Çocuk adam. Nı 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 zamanı geldi. Hemşire olarak yanına geleceğim. Nı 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 nı.
Açın lan kapıyı. Açın oğlum lan, dışarısı çok soğuk. Lan alo, kime diyorum lan, kapıyı açsanıza lan.
Çürükçüm kapıya bakar mısın?
Tabii ki Ercan abi.
Ulan ben de diyorum kapımı çalıyor lan. <laughs>
Aa babacığım hoş geldin.
Bırak lan, hoş geldin boş geldin oğlum lan, Allah'ını seversen dışarısı buz tutuyor lan, kar yağmadı, ayağım kaydı, az daha düşüyordum lan. Başıma gelmeyen kalmadı, bu ne biçim, çekilsene lan önümden.
Nereden geliyorsun oğlum sen ya bu saatte? Ha? Tek başına niye dışarı çıkıyorsun?
Lan Ercan abi geçerken iki tane kız gördüydüm de akşamdan benden buluş dedi, gittim de beni ektiler lan. Neyse ben üşüdüm lan, gideyim de bari bir duş alayım.
Ulan arkadaş hiç mi bunlar temizlik yapmaz ya? Bütün temizliği ben mi yapacağım lan? <laughs>
Lan Allah kamili lan, görmüyor mu lan, duş alıyorum burada, niye banyoya cart diye dalıyorsun lan? Cıplak olsaydım ne yapacaktın lan he? Her yerimi görecektin benim.
Ulan Kamil sanki kıyafet çıkartıyor. <laughs>
Lan ya cıplak olsaydım o zaman ne yapacaktın he, ne yapacaktın bana onu söyle. Her yerimi görecektin he?
Ulan git işine ya, Allah'ını seversen makineye atayım bari şunlar da yıkansın temizlensin pis herifler. <laughs> Gideyim de çörek yapam.
Defol, terk et burayı, istemiyorsun artık. Hayatımdan çık git lan, yürü git sen oğlum lan. Sana şarkı yazdım lan istemsizce.
Tamam lan ne halin varsa gör güle güle.
Güle güle, kapıyı kapat lan, cereyan yapıyor. Allah Allah.
Ercan abicim babam bana dedi ki sen çok saf bir çocuksun dedi.
Çürükçüm babana bakma. Baban zaten sana, yani sen babana çekmişsin. Armut dibine düşermiş.
Bu iyi bir şey demek mi Ercan abi?
İyi iyi. Sırıkçım kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor?
Evet kapı çalıyor.
Lan kapı çalıyor lan.
Sen bir sussana oradan oğlum, tuvaletten ne konuşuyorsun lan?
Kapı çalıyormuş Sırık anneciğim.
Baktım baktım. <laughs>
Merhaba, nasılsınız? Benim adım Çiçek. <laughs> Merhaba, ben Çiçek.
Ulan çiçek mevsimi mi kaldı Allah'ını seversen ne çiçeği? <laughs> Çiçek diyor. <laughs>
Ne çiçek mi dedi biri lan, çiçek dedi anam, kim lan bu çiçek diyen? Geliyorum çiçeğim benim, kim lan Çiçek nerede? Çiçeğim benim, çiçeğim merhaba. Ananı senin. Lan bu boya nereden geldi lan? Anam şunun güzelliğe bak lan. Çiçeğim benim. Güzel çiçeğim.
Merhaba çocuk adam sen misin? Burada bir hastalık varmış da onun tedavisi için geldim. <laughs>
Hastalık mı dedi o?
Aynen Ercan abi, kapıdaki bayan hastalık dedi.
Hastalık hastalık yok, ben sana hastayım.
Oğlum saygısız saygısız konuşma ya. Kim geldi ya? Kim o? Aa, hemşire. Hemşirenin burada ne işi var?
Lan Ercan abi kalpten vuruldum da ben, bana geldi herhalde. Çocuk adam sen misin, hasta mısın dedi lan.
Ben de hastayım.
Konuşma lan, senin Allah belanı vermiş zaten, sen ne konuşuyorsun lan? He, ne hastası oğlum, burada tek hasta benim lan, bana bakacak bayan.
Ne halin varsa gör baba ya, Allah Allah, ben gidiyorum.
Defol git, lanet pislik seni, mikrop yuvası. Puh, gelme lan.
Ananı, nananı, yedi kamiller. <laughs>
Bir şey mi dedin ki gözümün çiçeği, ne dedin anlayamadım, bir daha söylesene lan.
Hanımefendi iyi güzel dediniz de burada hasta yok ki ya.
Nasıl yok ya? Sizden dışarı çıkan biri varmış burada. Aa, kim o hasta? Çocuk adam dediler.
Çocuk adam evet bugün dışarı çıktı. Sırık ne yapıyorsun lan?
Ulan bundan hastalık bulaşır bulaşır, Allah kahretsin bunu, uzak durun bundan, bunu yakalım gitsin.
Dur oğlum sakin ol.
Yakın beni, yak hemşirem, yak beni lan.
E peki ne yapmamız gerekiyor hemşire hanım ya?
Kalbime baksın ne olur, kalbime bak güzel çiçeğim benim.
Ananı, nananı, ben senin bakacağım kalbine. Sen merak etme. <laughs> Nananı.
Bir şey mi dedin çiçeğim, anlayamadım.
Yok bir şey demedim. <laughs> Hadi içeri alın da tedavine başlayalım hemen.
Buyurun geçin hanımefendi, geçin buyurun. Geç, çekilsene oğlum kapının önünden.
Ne bileyim lan, kilitlendim kaldım kız Ercan abi lan.
Tamam kapatalım kapıyı ya. Çürük o ne lan öyle?
Ercan abicim baksana hasta dedi, ben de maskemi taktım ama virüs bulaşır, bir şeyler olur.
Ulan seni doğurtan ebeye selam söylemek isterim buradan, lanet olsun sana. İğrenç çocuk seni, maske takmış bir de utandırma lan beni. Tanımıyorum lan ben bunu.
Tamam hemşire hanım, her neyse siz gerekeni yapın ya. Çürükçüm sen de git kaybol, oyuncakla mı oynarsın ne yaparsan yap ya.
Ama bana ne ya, ben gidiyorum.
Git. Hemşire hanım ne yapacağız?
Hastamıza özel muayene yapmam lazım. Hastamı götürebilir miyim?
Yani götürebilirsin hemşire hanım, yani hasta senin hastandır.
Götür beni Kars'ın dağlarına çıkar. Avutlarından yukarı. Nereye gittin kız? Neredesin lan? Ana ona karı kayboldu lan Ercan abi. Neredesin? Şşt bayan neredesin? Nereye gitti lan bu?
Buradayım şapşal. <laughs> Boş oda var mı?
Kalbimin tam ortası boş güzel bayan. Kalbimin ortasına çok. Vur beni kırbaçla, zincire vur beni. Ne olursun sev beni.
Oğlum arsızlaşma ya. Hanımefendi gelin ha, şurası benim oda boş, burası müsait, benim odam burası. Buraya gelebilirsin.
Lan çok iyi oldu lan bu oda Ercan abi lan.
Abi ya şimdi bir şey diyeceğim. Hemşire hanım siz gereken neyse yapın. Ben artık sizi baş başa bırakıyorum. Biz çekiliyoruz.
Teşekkür ederim. <laughs>
Lan çürük!
Efendim Ercan abicim.
Ulan Kezban Trek ne yapıyorsun orada?
Virüs bulaşmasın diye burada duruyorum Ercan abi.
İşin mi yok oğlum senin ya? İşsiz herif ya. Çık git lan, içeri gir. Dışarısı soğuk, bir de hasta olacaksın, seninle uğraşacağız ya.
Hadi Ercan abi gidin de lan muayene etsin beni.
Tamam be üf. Geç içeri. Ne haliniz varsa görün ya. Sırık neredesin Sırık?
Buradayım.
Yemek hazır mı abicim?
Hazır hazır, gel oturup yiyelim.
Çürük hadi. Çürük.
Ercan abi ya virüs bulaştıysa?
İnşallah sana bulaşır. Yürü abicim ya. Otur sofraya ya. Allah Allah. Bak ne güzel burada yemekler hazırlamış. Abi bunlar ne böyle ya? Gömeyim bari ben bunlara.
Bana acı biber koymuşlar, ben acı biber mi yiyeceğim Ercan abi?
Ne yersen ye ya abicim ya. Yumurta ye ya. Köfte ye. Bak burada yumurta da yapmış. Oh afiyet olsun. Ne oldu lan? Yumurta kayboldu.
Ulan yavaş ye hayvan herif, yavaş ye.
Şşt lan.
Pardon, özür dilerim.
Bir daha olmasın.
Hadi güzelim beni muayene et. Yatıyorum ben yatağa. Yatakta muayene et beni. Huhi.
Ananı nı nı, şimdi seni muayene edeceğim. <laughs> Nı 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 nı.
Bir şey mi dedin güzel çiçeğim benim, bir şey mi dedin?
Ha yok bir şey demedim. <laughs> Seni muayene et. Yok bir şey demedim. <laughs> Seni muayene edeceğim sadece. <laughs>
Ananı nı nı nı. Gene haberlere çıktık. Nı nı nı. <laughs>
Ulan ne biçim sesi var lan bu kadının da, Allah'ım yarabbim nasıl çiçek lan bu, bir değişiyor sesi, bir tuhaflaşıyor. Tövbe estağfurullah. Tanıdık birine geliyor ama benzetemedim. Ne lan bu?
Nı nı nı. Şimdi seni ben mahvetmezsem çocuk adam çiçeğimi işersin. Ha nı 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 nı.
Sırıkçım eline sağlık.
Afiyet olsun.
Abicim bugünlük bu kadar. Ben artık sonra devam ederiz, olur mu?
Aynen Ercan abi, virüsmüş bulaşmış olma ihtimali çok çok yüksek. Ben en iyisi odama gideyim.
Git, git çürükçüm git.
Ben de gideyim bari, ben nerede yatıyordum ya? <laughs>
Git bu odada yat. Nerede yatıyorsan yat abicim ya. Git öbür odada yat. Çocuk adam odasında yat. Orası boş. Çürük ne yapıyorsun lan? Oğlum burası küvet lan. Küvette mi yatıyordun sen?
Aa doğru söylüyorsun Ercan abi, hükümette yatmıyorum değil mi ben? Ya ben niye küvete geldim ki? Gideyim bari. <laughs>
Ben de abi şurada birazcık oturayım, televizyon izleyeyim ya. Bunlar var ya iyice kafa yemeye başladı ya.